Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Teddy nereye, Granny Teddy nereye ve ne nasıl koyulur onu göstereceğim. Hemen kalkalım. Evet. Başlayalım hemen. Hadi. İşte bu çok güzel. Arkadaşlar kaliteyi neden sevdim diyemem olursa hemen size açıklayayım. Şimdi çekicin arabanın arkasına verme ihtimali var. Size de vermedi. Abi işe yaramaz. Of, hiçbir şey mi neyse. Güzel. Ben şunu bir devirelim. Abi o oraya bir gide dursun. Şimdi biz orada çok ses yaptık ama şunu düşürünce Granny çıkabilir. Düşürdüm. Aa, çekici verdi. Çekici verdi verdi. Şurada çok güzel oldu bu arkadaşlar. İlk denemede çok güzel oldu. Şuradan ne vereceğim? Japon kek. Evet arkadaşlar, şu an sevmemin nedeni ben de anlaşılıyordur zaten. Şöyle her şeyi devirelim. Şimdi arkadaşlar, abi neden sevindin diyenler olabilir. Çünkü neden mi sevindim? Abi Granny bu anahtarla vuracağım. Sonra da çekici alacağım abi. Açacağım. Oradan da Teddy'yi hop diye koyacağım. Ben hemen gidelim. Abi çok iyi oldu. Çok çok. Çekiçle hemen bunlar bulmam aşırı iyi oldu. Ama şunları, şunları bir devirelim. Kuyudan da verebilirdi. Baksana kuyu da var. Yani. Abi şuradan geleceksin sen. Gel. Gelsene hadi ya. Evet, şunu şurada bir hemen atalım. Çabuk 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 çabuk. Nereden? Şuradan daha hızlı gideriz. Sekiz. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, biz bunları yaparken lütfen siz de kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni edersiniz.
Abi hepsini mi devirir bir insan ya? Gerçekten ben bunu da anlamıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen şuradan dönelim, iki dakika daha dolmadı. Hadi. Daha kesin yaptık ya. Hadi dememe de gerek yok zaten. Kesin. Hemen açalım. Yani arkadaşlar oradan çekici falan vermese de şey olurdu. Diyor musun? Kalp atışı var ama kendisi yok. Sesimi biraz açayım gelirdi. Kendin neredesin Granny diyenler. Abicim işte bu. Bakın arkadaşlar. Buraya Teddy'yi attık mı? Bakın yok olacak. Şurada bir şey gelecek. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir hatıra var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hemen şuraya geçeyim, Granny falan gelir şimdi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Teddy'yi yerine e, koyduk. E, kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay. Lütfen kanalıma abone olun. Videoma like atarak beni çok mutlu edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bay bay.